Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün video olarak bir önceki çektiğim Bitenler Part bir çekmiştim. Bugün de Bitenler Part ikiyi çekiyorum. Bugünkü ürünlerimiz daha çok kişisel bakım ve kozmetik ürünleri. Bunları çok uzun olduğu için, çok ikisini birlikte anlatsaydım çok uzun süreceği için böyle bölmek istedim. Çünkü ben ürünler hakkında da böyle çok konuşuyorum, farkındayım. İsterseniz çok vakit kaybetmeden başlayalım. Bunlar beş altı aylık e, biriktirdiğim, hatta biriktirmeyi unutup böyle çöpe giden, gerçek anlamda <laughs> söylüyorum, poşetin içine girmeyen. Mesela içi var, kutusu yok, kutusu var, içi yok. Böyle e, bir bitenler videosu. İlk olarak elime böyle bir tane e, Yumak markasının kulak pamuğu geldi. Kulak temizleme çubuğu geldi. E, hiç fark etmiyor benim için. Çok uzun süre bizim evde gidiyor. Ama bu yüzden de e, BİM, A yüz bir, Şok, gratis hiç fark etmiyor. Bittiği zaman o an nereye gittiyse veya nerede denk geldiyse böyle aldığım kulak pamuğu yani. Bir paketi beş altı ay belki daha fazla gidiyor. Ee, sonra bir tane Deota'nın soft e, olanı. Bunlar deodorant krem olarak geçiyor. Ama e, birçok şeye göre bence rolona, sprey deodoranta göre gerçekten çok daha etkili. E, bu ürünü de çok seviyorum. Büyük ihtimalle bunun içi yok, kutusu var. Az önce söylemek <laughs> istediğim şey buydu. Sonra yine kutu geldi elime. Farmasi'nin bu keratin e, serumu. Ben bu ürünü çok seviyorum. Çünkü e, çok kuru ve kıvırcık saçlara sahip olduğum için e, bunlar saçımı gerçekten banyodan sonra çok güzel yumuşatıyor. Tavsiye ederim. Deneyebilirsiniz. Fiyat olarak yetmiş seksen lira civarında diye biliyorum. Bir tane artık şekli kaymış. <laughs> Bu Farmasi'nin bubble bath'lerinden e, nektarin büyüsü olarak geçiyor. beş yüz milimlik bir ürün. E, çok da güzel kokuyor. Meyve kokularını seviyorsanız e, denenebilir. Çok güzel bir ürün. E, ancak çok kalıcı değil. Onu söyleyeyim. Hani banyoya girdiniz, çıktınız. Ondan sonra çok da bir koku kalmıyor. Sonra bunun ikisinden bahsedeyim. İkisi de artık birbirinden kendilerinden <laughs> geçmişler. Bir tanesi Farmasi Naturella e, serisinin bu zeytinyağlı e, şampuanı. E, çok uzun süre gitmiyor bunlar bana. Milim olarak üç yüz altmış milim, e, küçük. Yani bir, nasıl diyeyim size, bir ay dayanmıyor <laughs> şu kutu bana. E, güzel. Hele yaz aylarında çok duşa giriyorsak e, günü kurtarabilecek şampuanlar bence bunlar fiyat olarak. Bu da aynı e, parfüm şeyin serinin e, okyanus değil. Okyanus değil. Deniz, deniz terapisi olan e, serisi. Bunda kokusu çok güzel. Kokusu için bile alınabilecek bir şampuan. Dediğim gibi aynı şeyi söyleyeceğim belki ama e, günlük her gün duş alıyorsanız, özellikle yaz aylarında sabah akşam duş alıyorsanız bu da kurtarıcı bir şampuan olabilir. Fiyatına göre indirime girdiğinde çok uyguna geliyordu.
Sonra bir tane daha şampuan elime attım. Şampuanlardan gidelim. Bu da ee, Farmasi'nin çörek otu <laughs> özlü şampuanı. Çörek otu yağı içeriyor. Ona o şekilde yazıyorsun. Evet. Kuru ve yıpranmış saçlar için e, kepek probleminiz falan varsa çözüyor. E, çok kuruluktan kaynaklı bir kaşıntı, işte pul pul dökülme vesaire onlara etki eden bir şampuan. Benim saçım bunu sevdi. E, sonrasında elimdeki stoklu şampuanlarım bittikten sonra e, alabileceğim, büyük boyunu alıp kullanabileceğim saçıma iyi gelen şampuanlardan bir tanesi. Milimi iki yüz yirmi beş mil. E, uzun saçlıysanız büyük paketinden alın mutlaka. Saç tipinize uyuyorsa tabii ki. Sonra bir tane böyle miseler suyundan var Farmasi'nin. E, bu ürün de göz için uygun değil bence. Çünkü benim e, aslında yüz, göz ve dudaklar için uygun olduğunu söylüyor. E, derinlemesine bir temizlik sağladığını iddia ediyor. Ama göz yakmayan formül diyor ancak bence e, gözleriniz çok hassassa e, yakıyor. E, güzel temizlik sağlıyor ama. Bunu da deneyebilirsiniz. Ben de öyle denk geldiğinde almıştım. E, yine de stoğumda da var birkaç tane. Sonra <clears throat> böyle Farmasi'nin Hanımeli kolonyası. seksen derece iki yüz yirmi beş milimlik bir kolonya. Böyle indirimlerde on dokuz yirmi liralara düşmüştü bir dönem. Böyle değişik kokular olsun diye almıştım ama ben limon kolonyasını çok seviyorum. E, o yüzden e, bunu da değişik koku seviyorsanız, çiçek kokusu seviyorsanız kullanabilirsiniz bence. Böyle bir sıralama yapmaya çalışıyorum yani. Sonra ben aynısından bir tane daha bitirmişiz. Yaz aylarında buzdolabına koyup kullanmayı çok seviyorum ben. E, çünkü çok sıcaklarda iyi oluyor. <clears throat> Sonra bir tane Farmasi'nin Spring Fest Body Scrub'ı. Ee, bu bakın içini görüyor musunuz? Bozuldu ve hala yağ damlıyor. Yani bozuldu. Bence bozuldu. Çok kötü. Öf, çok <laughs> çok kötü kokuyor. Ee, hemen kapatalım. Yani her yerim battı. Çok bir peeling etkisi var mı derseniz de. Ee, eller için okey. Ama bence vücut için yok ya. Yani hiçbir etkisi ben sevemedim bu ürünü. Bunun bir çeşidi daha vardı. Onun kutusunu attım herhalde. Ee, bir daha bunu asla almam. Hiç sevmedim. Sonra Farmasi'nin bir tane koltuk altı e, rolonundan almıştım. Bu çay ağacı etkili olan e, ter kokusunun çok güzel önlediğini iddia ediyor. Şimdi bu konu bunun hakkında e, bir şey söylemem gerekirse e, bu ürünler öncesinde çok gerçekten çok etkiliydi ve koyu kıvamlı bir Nivea kıvamında e, rolonlardı. Ancak son aldığım iki üç tane de de aynı şeyi yaşadım. Bir daha almam artık. Çok kıvamları cıvık, e, etki olarak çok az etkili. Yani duşa giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, birkaç gün sonra koktuğunuzu hissediyorsunuz. Yani çok terleyen biriyseniz, özellikle bunun erkek için olanlarını da denedik. Hani denenmiş olarak, birileri <laughs> olarak söylüyoruz. E, bu kokular mümkün değil. E, böyle değildi. İçerikleri muhtemelen oynandı, değiştirildi, bir sıkıntı var. Koku olarak gerçek anlamda ter koktuğunuzu hissettiren yaz aylarında hı, gitmeyecek ürünler. Bunu da yarım ama çok cıvık artık her yerinden aktığı için ben bunu çöpe attım. Sonra Ee, gelemiyorum. Şöyle dursun. Burada böyle saç maskeleri var. Bu e, güçlendirici olan Farmasi'nin bunlar. Bu e, onarıcı olan, keratinli olan. Bir iki tane de başka çeşit. Ha şu. Bunlar da e, nemlendirici olan maske, maskeler. Ama e, şöyle bir sıkıntı var. Bunların açılışı çok zor. Tek kullanımlık oldukları için de bence bir kişiye yetmiyor. Benim saçlarım çok kuru olduğu için belki de yetmiyor. Onun için ikişer ikişer kullanıyorsunuz. Bu arada bunların hiçbirine ben para vermedim. Bunlar işte ya işte hmm, nar paketlerinden çıktı veya işte böyle hediyeler yaptılar, o, o şekilde elime ulaştı. Normalde de on beş lira şu maske için bence çok fazla e, böyle para verip de almayacağım bir maske bunlar benim. Sonra böyle iki tane yüz maskesi var. Aslında bir tane daha vardı, onu bulamadım. Geçen de fark ettim. Onu herhalde çöpe atmışım. Bu farmasi şeyin hmm, BİM'e gelmişti. Şu markanın. Made in Kore diyor. J Kozmetik miydi? Öyle bir şeydi sanırım. Evet, J Kozmetik ee, ya da J Kozmek miydi? Evet, J Kozmek. Yüz maskeleri, kağıt maskeler. Ben kağıt maskeleri çok seviyorum. Bakın hala içinde böyle nemi var yani. Bu markanınkiler çok güzel oluyor. BİM'e gelmişti on liraya. Ee, on beş günde bir yapılabilir. Çok etkili maskeler bence. Bunu, bu ve bunun markalarını sevdim. Hatta geçen gün denk getirdim. Bir altı yedi tane daha aldım. Ee, güzel maskeler e, denenebilir. Deneyebilirsiniz mutlaka. Kuru bir cildiniz varsa. Bunu da Biobeauty'nin e, gratisten almıştım. Ama asla bir bu değil yani. Bunun alakası yok. Nem oranı çok düşük, çabuk kuruyor ve çok fazla nemlendirici etkisi yok. Bir daha almam büyük ihtimalle. Elimde de birkaç tane var aslında bu tarz bu markanın. Ee, da on günde bir yaparım. Bir tane böyle boncuk ağda. Sonra bir tane Farmasi'nin çay ağacı e, içeriğindeki bu temizleme mendili. E, bunlarla zaten ben makyaj temizlemeyi bana cilt doktorum demişti ki e, cildini kesinlikle ıslak mendiller tarzı temizleyicilerle temizleme. Yüzde çizik oranını çok arttırıyor. Özellikle sivilce vesaire ufak bir şey bile varsa yayılmasına sebep oluyor. O yüzden e, yani böyle dudaklarımı falan veya çantamda bulundurup ıslak mendil olarak kullandım. Nar paketinden çıkmıştı. O yüzden almış, gelmiş, kullandım yani. Boşa gitmesin diye kullandım. Sonra iki tane böyle Benri marka disk e, pamuklarından, bir de dikişsiz kare pamuktan bitirmişim. Ben bu pamukları seviyorum ama en son aldığım Benri'nin bu şöyle bir paket daha almıştım. Onu çok beğenmedim. Neden bilmiyorum. Çok böyle tanecikli bir yapısı var gibi geldi bana. Ee, sonra parfümlere geçelim. Birkaç tane parfüm var çünkü. Bu Farmasi'nin Sensational parfümü. Sensational parfümü. Ee, kokusu güzel. Ama ben hiçbir parfümü tenime sıkmadığım, sıkamadığım için oda kokusu olarak kullanılmış ve bitmiş bir ürün. Bu da aynı şekilde Motto şekerli koku seviyorsanız, tatlı koku seviyorsanız daha böyle hani liseye giderken herkesin bir kokusu vardır ya, o tatlı şekerli kokulardan. Öyle bir koku. Şekerli koku seviyorsanız deneyebilirsiniz uygun fiyatlı denk getirdiğiniz zaman. Bu da böyle bir tane parfüm. Bunu da oda kokusu olarak bitirdim.
Kapağı yok. Sonra bir tane böyle Glamarus'un parfümü. Ya artık bunlar hep böyle yarım yarım kalmış, kullanmamışım. O da kokusu olarak değerlendirdim o yüzden. Camlar kapılar da açık olduğu için e, fıs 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 sürekli elimde bittiler artık. Çünkü bozulacaklardı. Bu da böyle bir Glamarus parfüm. Bunlar bu arada ben bunların hepsini farmasiden teşvik hediyesi olarak, şu hariç sanırım. E, büyük ihtimalle bu ikisi teşvik hediyemdi benim. Ben de kullanmayı tercih ettim. Bu da güzel çiçeksi bir kokusu var. Sev, yani eğer parfüm, çiçek kokusu seviyorsanız farmasiden bunu alabilirsiniz. Kutusu, şekli, duruşu çok tatlı bence. Sonra iki tane Farmasi'nin böyle çay ağacı sos spreylerinden bitirdim. Bunlar da sinek ısırıklarına çok iyi geliyor yazın. Ee, balkonda falan oturacağımızda ya da yatacağım zamanlarda böyle ayaklarımı, kollarımı falan e, sıktım ki sinek gelmesini engelliyor gerçekten. Yine sinek ilacı olmasına rağmen e, sinekler rahatsız edebiliyor. Çünkü bunlar e, ne kadar dayanıyor? Bir, bir buçuk saatte bir yenilemeniz gerekiyor. Ama içerikleri temiz oldukları olduğu için cildimize daha rahat sıkıyoruz. Yani ben bunlarla geçiştirmeye çalışıyorum. Kimyasal almak istemediğim için. Sonra bir tane artık yazısı kutuda akmıştı, bu silinmişti. Bu Home Bitkisel'in e, ter önleyici spreyi. Günlük duşlardan sonra hani dışarı çıkacağınızda falan çok güzel bir koku veriyor. Ter önlemiyor ama ter kokusunu önlüyor. Bunu belirtmek isterim. Alınabilecek bir ürün mü? Yani bence buna para vermektense şunu daha çok tercih ediyorum ben. Ha, bunu da denk getirdim işte. Aldım öyle. İki taneydi. Biri bitti, biri duruyor. Yoğun ayak bakım kremi bitirdim. Bunu da akşamları sürüyordum. Haftada iki kere. Genellikle akşam üzeri duş aldıysam veya o gün duş aldıysam e, temiz ayağı sürüp böyle bir çorap giyip o şekilde e, yatıyordum ki etkisi olsun. Gerçekten o zaman etkili bir ürün. Ama böyle takır takır kurumuş, işte nasırlı falan bir sert bir ayak varsa e, muhtemelen bunun daha yoğunları da oluyor. Bir de bunun peelingi oluyor. İkisinin bir kullanılması daha iyi olur diye düşünüyorum. Sonra bir tane camı çıkmış burada ve içine bir şey girmiş. Bir tane böyle Farmasi'nin siyah maskesi, soyulabilen siyah maskesini bitirdim. Ee, yine aynı eleştiriyi yapacağım belki ama daha önceki aldığım ürünle arasında fark var maalesef. Ee, soyulması çok zor, kuruması çok zor, her yere bulaşıyor. Ee, bu seferkini beğenmedim. Bir daha almam diye düşünüyorum. Bunu da öylece bitti. Ondan sonra bu <clears throat> ee, Proxy'nin, ay ismi aklıma gelmedi bir türlü. Proxy'nin Boom Butter'larından keratin saç maskesi. Ee, güzel bir maske mi? Şimdi e, benim yaptığım normalde bu Home Bitkisel'in bir keratin maskesi var. Ee, o daha etkili. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu sanki daha böyle e, işlem hiç görmemiş, çok kuru olmayan saçlar için yeterli bir ürün olabilir ama e, çok kuru saçlarınız varsa yeterli olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Bir daha almayacağım mesela ben bundan.
Sonra bir tane de böyle her yerden bizim kedilerimizin tüyleri çıkıyor maalesef. Bir tane de böyle, e, yine Farmasi'nin bu keratin, e, serumunun birlikte kullandığım keratin spreyi bu da. E, güzel bir ürün. Taramayı falan kolaylaştırıyor. Çok rahat açılıyor. Alabilirsiniz bence. Uygun fiyata denk getirirseniz. Dışarıdaki spreylerden de çok bir fiyat farkı kalmadı gerçi artık. E, bu da serumun içi çıktı bakın. Bu da Farmasi'nin bu keratin serumu. Bunun gerçekten ya bu çok güzel ya. Alın, bir daha anlatmayayım. Başta anlattım. Sonra bir tane Farmasi'nin misvaklı diş macunundan bitirdim. Çok az kaldı. Üç tane. Ya bunlar bir dönem almışım. Niye aldım? Muhtemelen bir kınaya falan giderken aldım. İçleri, yapıları, kokuları, her şeyleri bozuldu bunların. Ee, belki şu sağlamdır ama hiç kullanmadığım için atacağım. Böyle oje. Bir tane dışını buldum. İçi yok. Yine bunun da yok. Ee, Farmasi'nin bu full, full kapatıcılarından. Gözaltı kapatıcısı. Sonra bir tane Farmasi Deep Black. Artık bu yok. Nar paketinden falan çıkmıştı bu da bana büyük ihtimalle. Çünkü hiç satın almadım böyle bir ürün. Ee, güzel, benim kirpiklerimi de toparlıyor. Böyle bir hani, e, belirginleştirme özelliği var. Daha siyah olduğu için büyük ihtimalle. E, rengini gösteriyor. Bunu da denk getirirseniz bence alın. Ama ben bulamıyorum artık. Sonra bir tane böyle Farmasi'nin bu dudak balm bakım ürünü. Dudak bakım kremi. Neyse öyle bir şey. Kokusu bozulduğu için çöpe gidiyor. Bir tane böyle kaş kirpik serumu. Geçen gün videoda gösterememiştim ucunu. Bugün göstereceğim. Ucu böyle. Bu da, e, uzun zamandır kullandığım bir tanesi bitti artık. Yenisini açtım. E, sonra da burada da sanırım bitti poşet zaten. Burada önce şunu diyeyim. Bu göz kalemi Farmasi'nin. Bu çok uzun zamandır bende ama hiç dayanıklı değil. Çok fazla akıyor. Benim gözümde zaten hiçbir şey çok fazla dayanmıyor, akıyor. E, ama hani bunu beğenenler, beğenenler de olduğu için, e, çok da sattığım bir üründü aslında ama ya zamanı geçti veya havaların çok sıcaklığından ve nemden kaynaklı, e, yani gözümde durmadığı için çöpe gidiyor. Bunlardan da açamıyorum. Eyelinerları. Aslında bu eyelinerları ben çok seviyordum. Bu dip liner'ı. Bir de ince uçlusu var, bir de kalın uçlu. Bunlar çok uygun fiyatlı. Aslında benim çok sevdiğim ürün, e, eyelinerlardı. Ama dediğim gibi havalardan kaynaklı gözümde asla durmuyor. Bir tanesinin yapısı bozulmuş. Yedeklemişim, çöpe gidiyor o yüzden. Diğerleri de çok aktığı için ben bu ürünleri artık, e, nasıl diyeyim, kullanamıyorum. O yüzden de bu geçen gün Gratis'ten Biolis markasının, e, bir eyelinerını aldım. Dry Git. Sanırım yanlış söylemiyorumdur umarım. Onu kullandığım için de bunları kullanmayacağım için de, e, atarım. Elimde bir tane de açılmamışı var. E, bunu da kışın tekrar deneyeceğim. Ama bunlar uzun süredir bende ve açık oldukları için çöpe gidiyorlar.
İşte benim e, kişisel bakım ve kozmetikte... Aa, bitmemiş. <laughs> Bir tane de bu vegan maskara. E, bu da artık çok uzun zamandır bendeydi. E, kötü değil. Akma yapıyor mu? Yapıyor. Çok, e, yani çok kalıcı bir maskara da değil. Ama kullanılabilir. Günlük kullanım için uygun olan bir maskara. E, tekrar tercih eder miyim? İndirime denk getirirsem ederim. Bunu da böylece koymuş oldum. Bunlar bitenler vid-, e, videosu için ayırdığım ürünlerdi. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. E, her attığınız bir mesaj, Instagram'dan yazdığınız, e, bir yorum, beğendiğiniz bir fotoğraf veya beğendiğiniz YouTube'daki videolarım beni çok mutlu ediyor. Her beğeni beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, İnşallah zaman içinde büyüyeceğimizi düşünüyorum. Daha aklımdaki figürleri sizlere şu anda çok fazla çekip yansıtamıyorum. Ee, umarım güzel videolar planlarımın doğrultusunda sizlere gelecek. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
My old hometown always felt so pretty, and no.